Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine pazar günü. Kuşlarımızı temiz dışarı çıkarttım. Ama çok yağmur yağıyordu. Kuşlarımız bayağı bir ıslandı. Bakın şu sarının haline falan. Sudan çıkmış balığa dönmüş. Kuşlarımızı şöyle bir dışarı çıkartalım tekrardan. Yağmur kesildi. Bir gezsinler. Gel. Arkadaşlar kuşlarımızın kümesini açtık. Bakın kuşlarımız kapıda. Şimdi hepsi de çıkacak. Sabah zaten çıkarttım da. Hava çok yağmurluydu. Bayağı bir ıslandılar. O yüzden şimdi kuşları bir daha çıkartacağız. Yağmur azaldı. Yine yağıyor da hafif hafif yağıyor. Bu çıkacak olan bölüm dişi bölümü. Sadece içinde birkaç tane yavru var. Onlar da dişi erkek belli değil. Sadece bir tane erkek var içlerinde. Onun da yavrusu olduğu için ayırmadık. Gel. Hava soğuk ya, kuşlarımızın nazlanıyor çıkmaya. Tabii hava soğuk, hayvanlar üşüyor. Dışarı çıkmaya nazlanıyorlar. Karınlar da tok. Zaten kuşlara bir pazardan pazara anca bakabiliyoruz. Yemin suyun önüne koyup pazardan pazara çıkartıyoruz sadece. Çünkü hafta içi vaktimiz olmuyor, malum kış ayı. Hafta sonu bir pazarımız var. Onda da bunlarla uğraşıyoruz işte. Bir pazarımızda bunlar yiyor. Yani bu kuş aşkı bambaşka bir şey arkadaşlar. Gel. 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 Bakın arkadaşlar çıkıyorlar. Şimdi bir tanesi atlayınca hepsi atlıyor. Şu kaptaki boz dumanlı dişi uçan dumanlının annesi. Uçurduğumuz dumanlının annesi o. Bakın orada Arap yavrularımız da var. Şu çıkan bir tane kümesteki tek erkek olan. Kümesin genel dişi ya, tek bir erkek o bak. Maşallah dumanlı, boz dumanlı dişime. Yavrusu büyük oynadı arkadaşlar. Gerçekten yavrusu çok büyük oynadı. Halen onun yavrusu şu anda uçuyor da. Ama antrenmansız işte. Ama antrenmansız olduğu halde yine de oynuyor. Çok yüksek metrajla oynuyor. Çünkü pazardan pazara anca uçuyor kuş. Bugün de uçurdum zaten kuşu. Yağmur bir bastırdı. Neredeyse kuş kaybediyorduk.
Bakın arkadaşlar, kuşlar hedefine gidiyor. Gel. Hiç böyle naz yapmazlardı çıkmak için. Şuna bak, naz yapıyorlar. Arap yavrular yukarıdaki kümesteydi. Onlar kış yavrusu. Onları da aşağıya indirdik. Vakit oldukça bir nefeslendirelim, şöyle bir dokunalım diye. Hiç değilse yaza kadar hafiften uçmaya alsınlar diye. Gel. Kuş nasıl ıslandıysa kanat sesi bile kalmamış. Gel. Arkadaşlar gerçekten hava çok soğuk. Bu soğukta emek veriyoruz video çekmek için. Videolarda bir beğeni yapalım. Abone olmayan arkadaşlar için lütfen bir abone olalım. Akkuyruk dişimiz geldi. Bu da makaslı. Şuna bak. Kirli yavru kalktı. Dolanıyor. Bu da kış yavrusu. Bunu da bir iki kovaladık. Uçma isteği çok. Bozkirli dişi geliyor. O da makas. Kuşların çoğu makas zaten. Çünkü makaslamazsak kış ayında kuşlar kayboluyor. Kuşlar bir kalkıyor. Karanlığa kalıyor. Yağmur oluyor, soğuk oluyor, rüzgar oluyor. Çok kaybetti kışın kuş. O yüzden kalkıp da inmeyen kuşlar hep makaslıyoruz. Bakın arkadaşlar, kuşlarımızı çıkarttık. Vallahi bayağı bir naz ettiler çıkmamak için. Bakın arkadaşlar, burası komple dişi bölümü. Şu uçurduğumuz dumanlı. Sabah uçurduk. Ama yağmura takıldı. İyi yağmurda ıslandı.
Abi kuşlar iyi ıslanmış. Vallahi kuşlar iyi ıslanmış. Kuşlar göl olmuş.